Cümleten selamun aleyküm dostlar. Ben namı değer Çavo. Bugün Big Bass Bonanza Megaways oyununu deneyeceğiz. Bu oyunun potansiyeli çok iyi dostlar. Megaways falan çok iyi. Biraz oynuyordum ben, dedim bari videoyu çekeyim. Ayrıca de bu videoyu dostlar çekiliş yapacağız bu videoda. Yorum çekilişi yapacağız. Ee, YouTube'a e, yüklendiği zaman e, yorum atmayı falan unutmayın. Şöyle dümenden <clears throat> merdivenimize başlayalım abi. elli bin T L duru bakiyemiz olsun. iki yüz kırktan merdivene başladık. Oyuna sokmazsa yarrağı yedik bu arada. Ayrıca de dostlar ee, promo kodlarımız falan filan devam ediyor. Telegram'a falan katılmayı unutmayın. Pradabet'te yaz etkinliği hala devam ediyor. Vay amına koyayım, güzel combo da. Hadi oğlum. Aslansın be. Yalnız buradan paranın anasını siktik ya. Çok iyi girdik. Lan ben dedim belli K'ya kadar süründürür bizi amına koyayım. Hadi oğlum. Eğer ki kanka iyi ödemezse direkt çıkıyorum abi. Direkt çıkıyorum. Tamam, iki bin dört yüz lira, Allah bereket ki. <coughs> Ama dostum böyle Hasan masan vermezse senin ananı sikerim he. Ya şimdi geliyor bak bak. Ya kanka bunlar harbiden harbiden düzenmez bu amına kodum oyununu. Harbiden düzenmez amına koyayım ya.
Sinirleniyorum abi öyle olunca yani. Güzel sokuyorsun içeriye ama yani o ödeme ne amına koyayım ya. Vallahi o ödeme ne ya. Öyle ödeme versen gider dedede oynarız. Sen Hasan'sın amına koyayım. Senin yüksek vermen lazım. Allah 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 derken kankam be. Şu amına koyayım ya. Şunu yapacaksın ya. Oğlum ne bakiyeymiş lan. yetmiş binden mi düşmedi amına. Hadi Hasan, hadi Hasan, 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 Hasan. Ya beni sinirlendirme oğlum. Ver şuraya hadi Hasan. Neredesin orospu çocuğu? Bak ya, bak ya. Bak ya. Hadi oğlum, hadi oğlum, yüksek, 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 yüksek. Ya yedi yüz yirmi patlatıyor ya. Oğlum siz hayırdır lan amına koyayım? Bizi Tesco'ya mı getireceksiniz bugün? Oğlum bak. <laughs> Çok kötü lan. Yani küfür etmemek için zor tutuyorum kendimi ha. Buraya gelmiyorsun amına koyayım ha. Buraya gelme zaten. yedi yüz yirmiye gel. Orospu çocuğu. Böyle olunca hırslanıyorum abi. Vallahi hırslanıyorum yani.
Hadi oğlum. Şu ya. Amına koyayım, ne soktun içeride artık öde ya. Bak ya, bak ya, ver hadi şuradan in bir Hasan Masan bir şeyler ver hadi ya. Alalım kaçalım işte amına koyayım ya. Ya şu ya, şu amına koyayım ya. Çok iyisin be. Şöyle amına koyayım ya. Bu amına koyayım ya. Haydi oğlum. Haydi yeni Hasan gel. Bak bir kere geldin, daha gelmemezlik yapma. Ananı sikerim senin be. İşte bu be. Çok iyi be. Pradabet şov yapıyor be. Pradabet'in Hasan'ını seviyorum abi. Hadi bir çarpı ikin yok mu be can dostum? Hadi bir çarpı ikin be. Lan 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 lan. Lan lan lan. Hadi. Lan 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 hadi. Hasan. Hasan in oğlum buradan. Orospu çocuğu ya. Neyse kanka. Kanka bak şimdi. Kazandık kaçıyoruz hemen. Kazandık kaçıyoruz. Kazandık kaçıyoruz abi. Bu kadar yeter. Daha çevirmem. Şu bin lirayı da ezeyim bari. Şu bin lirayı da ezeyim abi. bin lirayı da ezelim. Hatta şöyle çevirelim bunu. İki tane zınk diye koyayım, belki yedir. Bir tane daha. Tamamdır. Şimdi üç yüz baba, bende takıntılık var çünkü. <laughs> İki. Neyse dostlar. Gördüğünüz gibi abi böyle temiz kumar oynayacaksın. Temiz, anladın mı? Böyle hani iğne deliğinden böyle kıl çeker gibi abi. Böyle temiz abi. Bu videoya yorum çekilişi yapacağız. Videoya e, çekilişi başladıktan sonra yorumlara gelmeyi unutmayın dostlar. Yorumlarda Betkit'e özel e, çevrimsiz, şartsız bir promo vereceğiz. Kendinize iyi bakın. Bunu da canlı yayından yapacağız dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.